Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün de yine sizlerle beraberiz. Ee, geçenki seferki patiğimizin arkasını sık iğne şeklinde birleştirmiştik. Bu sefer daha değişik bir teknik uygulayacağız. Hep beraber örelim inşallah. Başlayalım. Şöyle. Patiğimizi ayağımıza ölçtük. Yeteri büyüklüğe gelmiş, ayağımıza oluyor. Ve arkasını, topuğu nasıl birleştirebilirim diye merak eden arkadaşlar için faydalı bir video olur inşallah. Şimdi buradaki ikili trabzan sayımızı sayıyoruz. Ortadan altı taneyi ayıracağız. Benim burada otuz sekiz tane ikili trabzanım var. on altı buraya, on altı buraya ayırdım. Artı, ortada da altı tane kaldı. Şimdi örüyoruz. on altı tane ikili trabzan yapıyoruz. Ortadaki altı trabzana gelene kadar. Başlayalım bakalım. Şimdi on altı tane ikili trabzan yapıyoruz. Sayalım bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane olmuş. on üç, on dört, on beş, on altı. on altı tane ikili trabzanımızı yaptık. altı tane ortada kalacak. on altı tane bir tarafta. Şimdi o ortadaki altı tane ne olacak diye merak eden arkadaşlar, o ortadaki altı taneyi sık iğne yapıyoruz. Bakın başını dolamadan çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, başını dolamıyoruz. beş, altı. on altı tane ikili trabzan, altı tane sık iğne, on altı tane ikili trabzan yapacağız. Evet arkadaşlar, sonuna kadar on altı tane ikili trabzanımız olacak. Evet arkadaşlar, ben bitirdim on altı tane ikili trabzanı. Şu şekilde bakın. Şurada böyle eğim oldu. on altı tane ikili trabzan, altı tane sık iğne, on altı tane ikili trabzan, toplam otuz sekiz ilmeğimiz var. Şimdi tekrardan iki ilmek çekerek üste çıkıyoruz. Geriye döndük. Tekrardan o altı tane sık iğnenin olduğu yere kadar on altı tane olan ikili trabzanlarımızı örüyoruz. Evet arkadaşlar, altı sık iğnenin olduğu yere geldik. Şimdi burada buraya dikkat edelim. Başını almadan battık. Bir daha batıyoruz. üç ilmeğimizi sık iğne şeklinde birleştiriyoruz. Başını almadan birinciye battık. İkinciye batıyoruz. Birleştiriyoruz. Üzerine almadan birinciye battık. İkinciye batıyoruz. üç ilmeğimiz var. Sık iğne ile birleştiriyoruz. Bitti. altı sık iğneyi üç ilmeğe düşürdük. Buradan artık on altı tane ikili trabzanımıza sonuna kadar yine e, devam ediyoruz arkadaşlar. Şu şekilde ikili trabzanımıza devam ediyoruz. Bakalım bu şekilde yine eğim oluşmuş oldu. Evet arkadaşlar, ikili, on altı tane ikili trabzanımızı da yaptık. Patiğimizin sonuna geldik. Bu şekilde bakın. Bu şekilde olmuş oldu. Şimdi sık iğne ile birleştireceğiz. Yani tığımızla dikme işlemi yapacağız arkadaşlar.
Bu şekilde bir buradan arkadakini trabzanlarımızın üstlerine batarak sık iğne yapıyoruz. Bir ar-, önden arkadan sık iğne yapıyoruz. Bakın arkadaşlar, öndeki arkadan birleştirip sık iğne yapıyoruz. Bu şekilde sonuna kadar devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, ben sonuna kadar sık iğne ile birleştirdim. Yani tığımızla dikme işlemini yapmış olduk bu şekilde. Bakın. Şimdi bir zincir çekerek ve sıkıyoruz, sabitliyoruz. Kesiyorum. Bitmiş hali. Bu ipimizi saklayacağız. Şu şekilde arkadaşlar. Gayet de oldu. Yani patiğimizin arkasını, topuk kısmını yapmış olduk. Şöyle hani bu topuk birleştirmenin farkı şöyle eğim olduğu için dik durmuyor. Topuğu da rahatsız etmiyor. Görüntüsü de hoş oluyor. Siz istediğiniz şekilde birleştirme yapabilirsiniz. Ben iki tane video hazırlamıştım sizler için bununla ilgili. Bu şekilde arkadaşlar. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Herkese teşekkürler. İyi günler diliyorum. Hayırlı Ramazanlar.